Uzun bir süreden sonra kısa kısa videolar atmışımdır zaten. Uzun bir e, uğraştan sonra hele şükür portalı açabildim. Girebilir. Buraya adam girmiyor. Haberiniz olsun. Ya çok zordu hakikaten. Oradan onu, onu yap, pil yok, yetersiz, yakalanmak, her şey çok zordu. Ama en sonunda buraya ulaştım. Ve portalı açtım. Şimdi bir sonraki bölüm için yeni güncellemeyi bekliyor herkes, bitirenler. Bitirenler yeni güncellemeye bekliyorlar. Yeni güncellemeyle bakalım ne olacak. Yeni güncelleme inşallah gelir yani. İnşallah bazı odalar yine açılır. Gerçekten çok zordu. Sizle beraber Dark Riddle serimizi bitirmiş olduk. Yeni güncellemeye kadar. Artık güzel bir nefes alabileceğiz yani. Gerçekten Bodrum çok korkunçtu. Hadi gidelim. Ya Allah. Ve oyunumuz böyle bitiyor. Evet arkadaşlar, reklam girdi. Bu yüzden durdurdum. Ve oyunumuz tam olarak böyle bitiyor. Bir sonraki güncellemede inşallah güzel yine serimizi devam ettireceğiz. Ama buradan anladığıma göre uzay gemili bir şey olacak. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir yeni güncellemeye kadar Dark Riddle yok. Bay bay. Hakikaten çok zordu arkadaşlar. Siz de çok kötü uğraşın yani geçmek için. Çok güzeldi bu serimiz. Bay bay.